Emre Yazar, Ecdada Saygısızlık Olmamalı adlı makaleyle bugün sizlerle birlikteyiz. Akif şiirinde birisi ecdadıma sövdü mü onu boğarım, boğamasam da yanımdan kovarım der. Bizler her alanda ahlakı, saygıyı, sevgiyi anlatmaya devam ediyoruz. Öyle bir nesil türedi ki Allah'a, peygamberine, müminlere saygısı yok. Nasıl ecdada saygısı olsun? Bir takım haddini bilmez makam sahipleri akılları sıra ecdada saygı gösterisi yapayım derken kendi iç alemindeki karanlık yüzleri yansıtıvermiş. Onların ecdada saygısı izlediği film karakterlerinden ibaret. Ertuğrul Gazi ki İlâ Kelimetullah uğruna cihadı kendisine azık bilmiş, evladını da dinimiz uğruna savaşan bir nefer olarak yetiştirmiş. O evlat ki, o evlat ki Kur'an-ı Kerim'e altı saat hürmet ile yaklaşmış. Allah ona altı yüz küsür yıl koca bir devlet nasip etmiş. Her zaman olduğu gibi korkuyorlar. Milletimizin aslı İslam'ına kavuşmasından korkuyorlar. Biliyorlar ki biz geriye dönersek onlar deliye dönecek. Bu sebepledir ki geçmişimizi her an karalıyorlar. Geçmiş diye bize karanlık yüzleri empoze ediyorlar. Ekonomik kriz ile kapital ve emperyal düzenler kurarak, sahte demokrasi üreterek oligarşiyi kendisine ilke edinenler asla ülkemiz toprakları için hayal kuramazlar. Onlar dar bir asra sıkışmış zavallıdırlar. Onlar karanlık düşlerde huzursuz bir şekilde öğlen ederken bizim sancak kucakladığımız rüyalarımızı anlayamazlar.